Hayatımızda yeri ve önemi oldukça büyük olan sosyal medyalar, yaşamımızın da bir parçası olup adeta bizlerin bir parçası olmuştur. Hayatımızı bu denli kolaylaştıran medya günümüze gelene kadar birçok farklı evrelerden geçmiş ve birçok farklı mecralarda kullanılmıştır. Şu an sosyal medya hepimizin hayat bağı haline gelmiştir. Aradığımız, bulmak istediğimiz herhangi bir şeyi rahatlıkla sosyal medya araçları sayesinde bulabiliyoruz. Peki ya sosyal medyanın doğuşu nasıl oldu? İnsanların tam anlamıyla bilgisayara ve bilişim teknolojilerine alışamadığı bir sırada aniden doğdu. Henüz dünyanın birçok yerinde bilgisayar ve internet ağı mevcut değilken, insanların birbirleriyle daha etkin iletişim kurmak istemesinin bir sonucu olan sosyal medyanın ortaya çıkması kadar hızlı gelişiminde bir o kadar beklenmedik oldu. Sosyal medyanın tarihini incelemek istiyorsak bin dokuz yüz yetmişli yıllara gitmemiz gerekecek. Copyblogger'ın derlediği infografiğe göre sosyal medyanın tarihi bin dokuz yüz yetmiş birde gönderilen ilk elektronik posta ile başlamıştır. bin dokuz yüz seksende Usenet ardından bin dokuz yüz doksan birde World Wide Web'in ortaya çıkması sosyal web'in geçmişindeki önemli dönüm noktaları arasında yer almaktadır. Fakat web'in daha sosyal bir alandaki gelişmelerinin ilk temellerini atan bin dokuz yüz doksan dört yılında ortaya çıkan ilk blogda saklıdır. bin dokuz yüz doksan beşte eski sınıf arkadaşlarını bulmak üzerine kurulu classmates nokta com'un ortaya çıkması, insanlar arasındaki gerçek sosyal ilişkilerin dijital bir platformda yürütülebilecek olmasının ilk kanıtıydı. bin dokuz yüz doksan yedide webblog teriminin ortaya atılmasından iki yıl sonra Blogger ve LiveJournal gibi bu amaç için hazırlanmış ilk önemli altyapılar kullanıma hazır hale getirildi. iki bin birde StumbleUpon, iki bin ikide Friendster, iki bin üçte MySpace ve iki bin dörtte Facebook'un açılması ise dijital ortamda sosyalleşmenin büyük hız kazanmasında etkili olan en önemli adımlar arasında yer almaktadır. Mark Zuckerberg tarafından kurulan Facebook, insanların başka insanlarla iletişim kurmasını ve bilgi alışverişi yapmasını amaçlayan sosyal bir ağdır. Facebook ilk olarak sadece Harvard öğrencileri için kurulmuştu. Fakat kısa bir süre sonra yakın civar okullarına yayılmış ve her geçen gün gittikçe büyümüştür. Günümüzde ise yaklaşık olarak iki nokta yirmi üç milyon kişiye ulaşmıştır. Facebook'un yanı sıra daha birçok sosyal ağ hayatımıza girmiştir. Onlardan birisi de Snapchat'tir. Kullanıcıların birbirlerine yazılı metin, fotoğraf, ses ve video göndermesini sağlayan anlık bir mesajlaşma platformudur. Snapchat ağı sayesinde birden fazla eğlenceli görsel efektlerle keyifli vakit geçirebilmeniz sağlanmıştır. Sosyal medya ağları geliştikçe ilk zamanlarda çok tutan Facebook uygulaması artık günümüzde belli bir kesime hitap eder duruma gelmiştir.
yirmi birinci yüzyılın en popüler sosyal medya mecralarından söz edecek olursak bunlardan ilki tabii ki de Instagram olur. Sosyal medyada ücretsiz fotoğraf ve video paylaşma uygulaması olarak da bilinen Instagram, kullanıcılarına çektikleri bir fotoğraf üzerinde dijital filtre kullanma ve bu fotoğrafı paylaşma olanağı sunmuştur. Yaklaşık olarak on yıldır hayatımızda olan Instagram sayesinde daha geniş kitlelere ulaşarak farklı alanlardan getiri sağlanmıştır. Şu an birçok üniversitede sosyal medya alanında çalışması için yetiştirilen gençler var. Sosyal medya kullanımı artık haberleşmeden ziyade kişinin kendisini tanıtmasında ve kişiliğini ortaya koyduğu merkez nokta haline gelmiştir. Üniversitelerde bu konuya ilişkin sosyal medya yöneticiliği, yayın ve habercilik adı altında eğitimler vermektedir. Sosyal ağlar artık birer sektör haline gelmiştir. Etrafımıza baktığımızda bunu apaçık bir şekilde görmekteyiz. Onlarca gerçek ve tüzel kişi sosyal ağlar sayesinde kendilerine network oluşturabilmekte ve tüm bunlarla beraber mümkün olan en üst seviyede kendilerinin ve bağlı bulundukları alanları temsil ederek reklam yapabilmektedirler. Geleneksel pazarlama stratejilerini bir kenara bırakıp erişimi kolay olan sosyal ağlara yönelmişlerdir. Diğer bir ağa gelirsek, gençlerin vazgeçilmezi olan TikTok uygulamasıdır. Bu platformda video oluşturma ve paylaşmanın yanı sıra canlı yayın imkanı sağlanmaktadır. Yaşantımızın bu denli içerisinde olan bu uygulamalar, rutin hayatlarımızın içerisinde bizlere neşe katmaktadırlar. Her şeyde olduğu gibi kullanımını doğru bir şekilde yapıyor olmamız önemli bir meseledir. Sosyal medya ağlarının bilinçli bir şekilde kullanılmasıyla ortaya çok verimli çalışmaların çıkacağı aşikardır.